Merhaba arkadaşlar. Bu adımda resource'umuza bir silme işlemi ekleyelim. Bakarsanız şu anda bizim servisimizde bir silme metodu yok. Bu yüzden bir silme metodu oluşturacağım. O yüzden şuradaki metodumu kopyalamakla işleme başlamak istiyorum. Çünkü aynı mantıkla ilerleyecek. Zaten siz de görmüş olacaksınız. Burada ne yapacağım? Metot ismini değiştireceğim. Delete by ID yapabilirim belki. Bir kullanıcıyı silme işlemi yapacağım. Yani aslında şöyle düşünebiliriz. Biz kullanıcı silme işlemi yapacağım için for döngüsü kullanamam. For döngüsü kaldıracağım. Onun yerine elimizde iki seçenek kalacak. Mesela seçenekler iki seçenekte kalacak demeyeyim de iki tane mesela aklıma gelen seçenek var. Seçeneklerden biri temporary, yani geçici bir liste oluşturabilirim. Yani mesela silince ona ekleyebilirim. Onu geri döndürebilirim veya listeden sonra çıkartabilirim şeklinde olabilir. Ama bu çok maliyetli, gereksiz bir yöntem. Ben bunun yerine bir iterator kullanmak istiyorum. O yüzden yapımı iterator formatında yapacağım ve sizle birlikte bunu yazalım hadi isterseniz. Şimdi buradaki metodumuzu kopyaladık. Buna ne dedik? Bir user döndüren delete by id'ye göre bir, yani ID alan ve bunu döndüren bir metodumuz olsun dedik. Buradaki for döngümüzü kullanmayacağız. Hatta gene şunu komple şurayı silelim. Bir belki if kullanabiliriz ama kalsın, onu silelim hatta kalmasın. Tekrar yazılabiliriz, önemli değil. Şimdi bize ne dedik? Bir users'larımız zaten yukarıda tanımlıydı şurada. Bir user'larımızın içerisinde gezen bir iterator lazım. Bu iterator'ımızı yaratıyoruz. Bu iterator'ımız için de bir de tanımlama yapmamız gerekiyor. Bunu bir değişkene atamamız gerekiyor. Bunu atayalım isterseniz. Bu değişkenimizin adına iterator diyeceğim. Bakalım şurada bir kızarıklık diyor. Büyük ihtimal import'tan dolayı, aynen. Java util sınıfımız zaten bir iterator'ı. Burada bir while döngüsüne sokmam gerekiyor. Çünkü user'larımın içerisinde gezeceğim biliyorsunuz iterator sınıflarımızı. Has next diyorum. Bu while döngüsü içerisinde geziyorum. Her user'ımı sırayla bu iterator'ımdan alıp burada user'ı, yani iterator'ını alıp user'ı tek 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 tüm user'lar içerisinde gezmek istediğim için bu yapıyı kullanıyorum ve gezmek için de bir değişkene atadım bunu. Sonrası malumunuz bir ID, check ID kontrolü yapacağız. Eğer bize gelen ID'miz bu ID eşitse diyoruz. Gel baba, iterator'dan bunu remove et, çıkar. Ve bize return bu user'ı geri dön. Neyi çıkardığını söyle yani. Tabi bu bir daha kızacak. Tabi hani o şeyi de bulamayabilir. O yüzden burada bir null'da geri dönmemiz gerekiyor. Şimdi tamam, burada servisimizde bunu yazdık. Bir de bize lazım olan tabii ne? Resources tarafımızda, yani buraya controller olarak da belki yapmışsınızdır. Burada yapıyı kurmamız gerekiyor.
Burada da şuna benzer, yine buna benzer bir copy paste yöntemiyle gidiyorum. Burada get mapping değil. Tahmin edeceğiniz üzere delete mapping'i kullanıyorum. Bunları dersin başlarında zaten bahsetmiştik. Yani user slash hangi haliyle gideceğini zaten parametrede söylüyoruz. Şurada metod ismimi değiştiriyorum. Delete user yapıyorum. Path variable integer id alıyor. Burada user, user service find user diye şimdi. Burada delete by id olacak. Şurayı silelim. Evet, buradan herhangi bir user dönecek mi? Varsayalım ki dönmedi. Şimdi burada tamam, bu şekilde eğer şurayı silersek arkadaşlar bize siler. Hatta yani herhangi bir şey olmaz. Yani silebilir. Burada bir user geri dönmeyeceğiz. Aslında kullanıcıya bir user basmayacağız. Bakın şimdi şöyle bir ayrıntıdan bahsedeceğim. Bizim response entity'mizin içerisinde burada hiçbir şey yapma dediğimiz bir durumumuz da var. Yani herhangi bir content'te dönme ya hani bir yapı yapma dediğimiz bir durum da var. Bunu yukarıda silme işlemimizde ekranı basarken bunu da kullanabiliriz. Ama ben bunu kullanmak yerine burayı şu şekilde tanımlayacağım. Buraya void döneceğim. Silme işlemi zaten başarılıysa yani başarılıdır. Yani burada şu mantıkla ilerleyebiliriz. Silme işlemi başarısızsa hata ver. Başarılıysa zaten 200 dönecek bu durum bize. O yüzden ben şurada şöyle bir yapıya gitmek istiyorum. Return'ü siliyorum. Baba sen silebildin mi? Tamam. Silebildiysen sıkıntı yok. Ekranı 200 bas. Eğer sen silemediysen diyorum ki bir throw at. User not found exception. Yani bunu da silmemize gerek yok. Aynı bu yapıyla ilerleyebilirsin diyorum yani. Aslında aynı mantık. Yani burada herhangi bir user dönmeyeceğiz. Çünkü o user'ımız silindi. Ha, tabii ki de user dönmek istiyorsunuz. Hangi user dönmek istiyorsunuz? Bunu belki bilgilerinizde belirtebilirsiniz ama ben buna gerek duymuyorum. Hatta şuradan dönen user'ımı da aslında şurada check yapmak için, yani found exception'ı bulabilmek için göndermiştim. İstiyorsanız burada kaydettik. Gelin bir istek atalım. Delete. İlk kullanıcılarımızdan biri Çağkan'da hatırlayacağınız üzere. Sildim. 200 döndü. Süper. Şimdi tüm listemize bakıyorum. Get'ten. Çok güzel. Rana'yla Çağkan kaldı. ID2 ve ID3. ID'ye göre bir aslında silme işlemi gerçekleştirdik. Bu mükemmel ve HTTP kurallarının çoğuna bağlı kaldık. Neredeyse hepsini de artık kullanıyoruz. Bence gerçekten çok havalı. Bir sonraki adıma kadar hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.